Merhaba çocuklar. Bugün kitabımızın 76. sayfasındaki Neler Öğrendik adlı bölümü beraber işleyeceğiz. Hadi başlayalım. 1. Aşağıdakilerden hangisi vurularak çalınır? Seçeneklerimize bakalım çocuklar bir. A. Bağlama. B. Davul. C. Gitar. Çocuklar, bağlama mızraplı bir enstrümandır. Gitar telli bir enstrümandır. Ama davul vurmalı bir sazdır. Yani vurularak çalınır. Doğru cevabımız B şıkkı. 2. Aşağıdaki şarkılardan hangisi Atatürk'le ilgilidir? Çocuklar, biz bu şarkıların hepsini derslerimizde işledik. Seçeneklerimiz A. Yüce Atam, B. Okula başladık, C. Çalgılar. Doğru cevabımız çocuklar E. Yüce Atam. Yani A şıkkı. Geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Uygun ifadeyi yanına çizelim. Çocuklar, ben size cümleleri okuyacağım. Siz de kendinize uygun olan ifadeleri yanına çizin. Okulumuzda yapılan belirli gün ve haftalardan müzik etkinliklerine dinleyici olarak katılırım. Ailemle birlikte çevremizdeki müzik etkinliklerine giderim. Dinlediğim hikayeyi canlandırırken uygun sesler çıkartırım. Okulumuzda yapılan müzik etkinliklerinde görev alırım. Atatürk'le ilgili yapılan etkinliklere katılırım. Uygun ifadeyi yanına çizin çocuklar. Görüşmek üzere.